Merhaba arkadaşlar. Gerçel sayılarda tanımlı pozitif değerli f fonksiyonu ve g sabit fonksiyonu. Eğer g sabit fonksiyonsa gx fonksiyonunu c alalım arkadaşlar. Böyle bir durumda fx artı 2 fonksiyonu c çarpı fx fonksiyonuna eşittir. F1'in değeri 2 arkadaşlar. O halde x yerine getirip 1 yazarak f3'ü bulabilirim. F3 eşittir c çarpı f1. F1'in değeri arkadaşlar 2'ye eşitti. X yerine getirip 3 yazarak f5'e ulaşabilirim arkadaşlar. F5 eşittir c çarpı f3. F3'ün değeri 2 çarpı c idi. O halde f5'in değeri 2 çarpı c kare olur. F5'i bize 18 olarak vermiş arkadaşlar. Sadeleştirdiğimde c kare 9. Dolayısıyla arkadaşlar c artı eksi 3 olabilir. Pozitif değerli arkadaşlar, pozitif değerli olan f fonksiyonu. O yüzden G'deki g fonksiyonun eşitinin 3 mü eksi 3 olduğunu bilmiyorum. Soruya geçelim arkadaşlar. G1 çarpı G5 değeri kaça eşittir? G1C, G5 de C idi arkadaşlar. Yani C kare. Dolayısıyla artı 3 de olsa eksi 3 de olsa C kare 9 olacak. Cevabımız D seçeneğidir. Başarılar.